Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Can. Umarım herkes iyidir. Bugün sizlere Fed öncesi beklentilerimi göstereceğim arkadaşlar. Birkaç habere beraber bakacağız. E, dört üründe popüler hedeflerimi vereceğim arkadaşlar. Fed'e e, şu an iki saat kaldı. Saat yedi, e, Fed de yirmi bir sıfır sıfırda arkadaşlar. Zaten sabah e, yazılı olarak analizlerimizi yaptık. Şimdi detaylı olarak gireceğim arkadaşlar. E, bu videoyu izleyen kazanır diyebiliriz. E, isterseniz geç olmadan başlayalım. Öncelikle arkadaşlar bugün e, bazı veriler vardı, önemli veriler vardı. Ham petrol stokları arkadaşlar belirttiğim gibi e, bizim doksan yedi e, dolar varil fiyatı Brent'te bir hedefimiz vardı. Bildiğiniz gibi şu an o seviyeye doğru ilerliyor. Zaten birazdan o konuya geçeceğiz arkadaşlar. Ham petrol stokları istediğimiz gibi, gibi geldi. Almanya'da P M I e, beklentinin aşağısında kaldı arkadaşlar. E, bu da Euro'ya bir darbe oldu aslında. E, Euro'nun da zaten düşüşünü bekliyoruz. Birazdan ona da bakacağız arkadaşlar. Arkadaşlar piyasa ile ilgili çok önemli birkaç haber göstereceğim. Sonrasında analizlere geçeceğiz. E, Citibank arkadaşlar nakit hakimiyetinin genişleyeceğini düşünüyor. E, bu nasıl olur arkadaşlar? Hemen açıklamak gerekirse sıfır ila sıfır yirmi beş olan Amerikan faizleri bildiğiniz gibi eskiden böyleydi. Şu an üç yirmi beş seviyesinde ve bugün dördün üstüne çıkacağı bekleniyor arkadaşlar. E, yani arkadaşlar burada garanti yatırım olan mevduata bir yükleniş olacak. Her faiz arttığında da daha da artacak bu arkadaşlar. E, şu an arkadaşlar Amerikan piyasasının küresel piyasalardaki hisselerin, e, endekslerin düşüşünün nedeni de budur. E, insanlar arkadaşlar faizler arttığı için bankalardaki mevduatlara yatırım yapmaya başlıyor. E, bu yüzden hisse senetlerine bir düşüş oluyor. E, iki bin yirmi üçün ilk yarısında da Citibank tarafından bir hisse, e, krizi bekleniyor arkadaşlar. Düşüş yönlü bir, e, çakılmalar olabileceğini gösteriyorlar. Buna dikkat etmek lazım. Onun dışında arkadaşlar Amerika'da özel sektör, e, istihdam tahminleri aştı. E, bildiğiniz gibi bugün veriler geldi arkadaşlar. Bunların ışığında da, e, tahminler aşıldı. Burada arkadaşlar doların değerli olmasına, e, pay biçebiliriz. Çünkü arkadaşlar dolar artık herkesin istediği bir şeye dönüştü. D X Y, e, yeni yeni rekorlar kırıyor her gün. Bildiğiniz gibi şu an yüz on bir seviyesine, yüz yirmi seviyesine ulaştığında, e, yirmi yılın rekorunu kıracak arkadaşlar. E, şu an arkadaşlar dolar olan tüm işler dolu. E, herkes çalışmaya başladı tekrar. Zaten enflasyon var, geçim derdi bir yandan. E, herkes arkadaşlar çalışıyor. E, bir yandan da arkadaşlar şöyle bir kısım var. E, faiz arttığı için, mevduatlar arttığı için insanlar işlerini kapayıp sadece mevduatlara da yatırım yapabilir. E, bu da ileriki seviye oluyor arkadaşlar. Yüzde dört buçuk beşten sonra artık insanlar sadece mevduattaki parasıyla geçinmeye çalışacak. E, atıyorum bir dükkanı varsa birinin, e, buraya yatırım yapmak yerine, çünkü riskli bir yatırım olduğu için mevduata yönelebilir garanti yatırım olarak. E, bunları da dikkate, dikkate alarak dolara yatırım yapmanızı e, söylüyor aslında bu haberler. Brent petrolde ise arkadaşlar e, yönümüzü pazar günü analizlerimizde vermiştim zaten. doksan üç seksen dört seviyesindeyken doksan yedi seviyesini beklediğimi belirtmiştim. E, gördüğünüz gibi tarih otuz Ekim zaten. E, arkadaşlar bugünkü ham petrol e, stokları verisiyle beraber yukarı hareket başladı. E, bu şiddet, bu şiddetli hareketin devamını bekliyorum. doksan yedi seviyesi ilk hedefim olacak arkadaşlar. E, bu hafta için bu. Sonrasında yüz ikiye kadar bir çıkış gelebilir. E, çünkü şu an arkadaşlar Amerika Başkanı ile enerji şirketleri arasında bir inatlaşma var. E, fakat enerji şirketlerinin, e, kazanacağını düşünüyorum. Çünkü şu an üretim az, üretim bilerek arttırmıyorlar arkadaşlar. Buna bağlı Brent fiyatı da artıyor. E, yüz, e, dediğim gibi bu hafta geçerli, haftaya kadar da sürecek olan yüz iki seviyesi, e, doksan yediden sonra geçerliliğini, e, kazanacaktır arkadaşlar. Bunu takip edeceğiz. Ee, onun dışında arkadaşlar ons altına bakacak olursak. Ons altında ise arkadaşlar yine pazar günü analizlerimiz gerçekten bu hafta çok güzel geldi. Ee, bin altı yüz yirmi ardından bin beş yüz doksan bekliyorum demiştim. Şu an, e, o yolda devam ediyor arkadaşlar. Bunu bin altı yüz kırk dört seviyesindeyken söyledim. E, bin altı yüz yirmi bildiğiniz gibi önemli destek. E, bu desteği kırdığı an ben bin beş yüz seviyelerine geçişi artık bekliyorum arkadaşlar. E, çünkü gördüğünüz gibi burada bir düşüş trendi var. E, düşüş trendi kanalında da, e, üst seviyeye değdi. Bundan sonra, e, tekrar bu seviyeye gelebilir anca. E, o da arkadaşlar tekrar düşüşün habercisi olacak benim için. E, bu benim düşüncem arkadaşlar tabi. E, bugün de zaten düşüş başladı. E, buna göre analizlerimizi yaptık. Devam ediyoruz arkadaşlar. Euro U S D'de ise aynı, e, düşen trend kanalı devam ediyor. E, bu iki üründe arkadaşlar D X Y'nin etkisi çok büyük. Bu iki üründe kazanmak istiyorsanız D X Y'yi takip etmelisiniz. E, D X Y'nin güne açılışı negatifse Asya piyasasında, e, sonra Amerika piyasasında olumluya çıkabilir. Yani, e, burada bir işlemler yapabilirsiniz o aralıkta. E, bu da Can kardeşinizden bir, e, tip olarak gelsin size. Arkadaşlar Euro U S D'de de, e, belirttiğimiz gibi önce burada, e, çok önemli bir destek seviyesi var. E, sıfır doksan beş sekiz yüz çok önemli bir destek. Bunu kırdığı an sıfır doksan iki doksan üçlere kadar bir, e, şelale düşüşü görebiliriz. Burada da arkadaşlar bir, e, trend kanalı ihlali gelmiş. Zaten burada geldiği gibi arkadaşlar tekrar satımı vermişler. E, ben buradan içeri trend kanalının içine girmesini çok hızlı olacağını düşünüyorum. E, bugün içinde akşam saatlerinde, veri saatinde bir şelale gelebilir arkadaşlar. Benim beklentim bu yöndedir. E, Amerikan endekslerinde ise arkadaşlar tekrar bunu, e, bir önceki videoda anlatmıştık. Çizdiğimiz analiz, e, tabiri caizse arkadaşlar tıkır tıkır gelmekte.
E, burada arkadaşlar bir e, pergel çizmiştik. Bu pergelin içinde hareketlerin geleceğini söylemiştik. E, burayı peak seviye yaptı arkadaşlar. E, DAX, e, pardon, e, Dow Jones. Buradan da geri dönüşün geleceğini düşünüyorum. E, veriyle beraber arkadaşlar D X Y artacak. D X Y arttığı için de endekslerde düşüş bekleyeceğimi söyledim. E, tekrar belirteyim. yirmi sekiz yedi yüz elli e, çok büyük bir destek arkadaşlar. Ama bu seviyeye kadar çekilme beklerim. Şöyle çizelim arkadaşlar. Evet, bu seviyeye kadar bir çekilme gelebilir. Bundan sonrası da yatay seyir olabilir. Şurada olay kopabilir arkadaşlar. Biraz yatay seyirden sonra. Ee, onun dışında arkadaşlar benim diyecek bir şeyim yok. Ürünlerde e, ve piyasada genel yönlerimizi belirttim. E, bizim verilere girişimiz gerçekten çok güzel olacak. Şu an e, açıkta iki işlemimiz var. Bildiğiniz gibi canlı işlemleri almaya devam ediyorum her gün. Twitter ve Telegram hesabımdan e, bana ulaşıp en hızlı şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. İşlemleri zaten paylaşıyorum oralardan. Ee, bir sorunuz olursa da mesaj atabilirsiniz. Yorumlarınızı da bekliyorum. Beğenmeyi unutmayın.